Yaşanılabilir yeni bir gezegen keşfedildi. Dünya büyüklüğündeki gezegene T O I yedi yüz E adı verildi. Amerika Havacılık ve Uzay Ajansı NASA uzaydaki keşiflerine bir yenisini ekledi. yüz ışık yılı yani yaklaşık dokuz yüz elli trilyon kilometre mesafede yaşama elverişli bir gezegen bulunduğunu açıkladı. Araştırma uydusu TESS'in Yunus Takımyıldızı'nda tespit ettiği gezegen T O I yedi yüz e olarak adlandırıldı. Daha önce aynı sistemde T O I yedi yüz b, C ve D olarak adlandırılan üç öte gezegen daha bulunmuştu. Son keşif bilim insanları arasında heyecan yarattı. Günümüz teknolojisiyle yeni gezegene gitmek henüz mümkün değil. Ancak gelecekte bu durumun değişebileceği öngörülüyor.